Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte görmedim, duymadım, bilmiyorum ağlayan pastası yapıyoruz arkadaşlar. Mutfaktayız, iş başındayız. Şahane bir şey çıkartacağımdan eminim. Aslında pastayı Taner'e kilitleyecektim, ona yaptıracaktım. Ben kulaklığımı takacaktım, keyfime bakacaktım, çok eğlenecektim. Öyle hayal etmiştim. Linoş'u da dilsiz hayal etmiştim ama Lina dilsizliği hayatta kabul etmedi.
Yani beni susturamazsınız, hiç kusura bakmayın.
Onu biliyoruz canım, susturamayız. Neyse, Taner her zamanki yaptığı şeyi yapıyor ve bugün de susacak. <laughs> Ben körüm, Taner dilsiz, Lina da sağır oynayacak arkadaşlar.
Susacağım, konuşmayacağım.
Taner bana dilsiz haliyle malzemeyi anlatacak. Ben de anladığım kadarıyla Lina'ya anlatacağım. Lina da bu arada sağır, çok yüksek sesli bir müzik bulacak kulağında. O haliyle anladığı malzemeyi bana getirecek. İnşallah gerçek malzemeler gelir bu arada. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
O zaman yerimizi alalım.
Şarkımı açayım.
Başlıyoruz. Ben oturacağım. Bir daha da yerimden kalkmayacağım. Burası iyi. Siz ne yapıyorsanız yapın. Bana iyi anlatın.
Aşk kaç beden giyer.
Malzemelerimi iyi verin yeter yani. Aslında en büyük iş bende. Sana kitleyecektim ama olmadı.
Değişelim bence.
Doğru düzgün anlat. Yapma bana.
Baba ben de yapıyorum.
Tamam mı? Anlatacaksın güzelce.
Efendim?
Lina şimdiden başlamış. Buraya geliyor kulağından çıkartınca.
Yok yok.
Aşk kaç beden giyeri dinliyorsun.
Yok yok. Evet biliyorum. Bir kalp kaç defa sever.
Lina ne yapıyorsun?
Orada bana da var mı yer?
Öyle değil canım.
Söyle sevgilim.
Lina!
Aşk kaç beden giyer. Her bedeni yaştan
Oo, dinle.
Alo.
yaştan o.
Bunları değil. Kapat şimdi bir kaldır onu, kaldır indir.
Ne?
Baban bana anlatacak, ben anlayınca sana anlatacağım. İstediğin malzemeyi getireceksin.
He tamam.
Bunları
Ben burada sandım.
Hepsini yedi.
geri götür hepsini.
Ben bunları burada sandım. Neyse.
Söyle bana da var mı yer, aşk kaç beden giyer.
Madan öptüğün o yaşta da ah gerçeği ise duygunu aldanışlara kanmaz.
O kadar da hastayım ki ya. Video açılır açılmaz kendime geldim.
Aşk demek emek demek vah vah
Aferin sana.
Bu hep böyle dışından mı söyleyecek şarkıyı?
olmaz.
Vallahi anlamadım.
Lina!
Taşırsa hisleri yaşar burada der mi?
Sus. Heh, tamam. Başlıyoruz.
Ah
Ben sana
Ben bunlarla işim var.
yalancı sözlere, yalancı
körü körüne nasıl anlatacağım?
Ağzını bağla.
gözlere.
Hı.
Lina'cığım iyice bağlar mısın babanı? Heh, tamam güzel. Evet, kamerayı tripoda koyuyoruz ve geliyoruz hadi.
Hadi başla.
Lina'cığım, Lina, gözün bende olsun, gözün. Ay pardon. Gözün bende olsun sürekli. Ben sana sürekli direktif vereceğim.
Tamam.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Duyunu kaybeder.
Başlıyoruz.
Evet, kasemi aldım.
Hı.
İlk malzememe söyle Taner.
Hı hı.
Ne o? Daha başlar başlamaz.
Hı. Hı.
Yumurtadır o kesin ıh ıh dediğine göre.
Hı.
Ih ıh'tan anlamadım ama ilk yumurta girdiğinden anladım. Kaç tane?
4 tane. Lina. Lina. Gözün bende mi? 4.
4.
Yumurta.
Yumurta.
Heh.
Tamam.
<laughs> Benim anlatışa bak. <laughs> Çok çok hastayım.
Burada getirdim.
Tamam sen bağırma. Lina.
Efendim.
Aa, yapma.
Bağırmak yok.
Evet, yavaş konuş.
Tamam.
Tamam, aferin.
Kendimi duyamıyorum ya, o yüzden bağırıyorum. Tamam.
Arkadaşlar mutfak inanılmaz yankılı. Bir de çok bağırmalı bir video olacak birbirimize anlatmaya çalıştığımız için diye mikrofon taktık. Mikrofonlu sesimizi hiç sevmiyorsunuz. Siz yankılı seviyorsunuz diye mikrofonsuz çekim yapıyorduk biz hep. Kabuk kaldı mı? Aferin. Ne? Ne?
Hı hı. Hı hı.
Hı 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 deyip durmayın, öyle anlamıyorum. Anlaşılır yapın. Ama nasıl gidiyorum? Hepsini içine yaptım değil mi? Aferin bana ya. Ay bravo dedi. Aferin dedi. Lina. Lina. Neredesin?
Efendim.
Baban bana aferin dedi.
Tamam.
Tamam, ne tamam? <laughs> Peçete. Lina.
Tamam.
Peçete. Söyle. Ne? Ya bu bana hiç anlatamıyor ya. Öyle nasıl anlayayım?
Bir yudum toz şeker.
Heh, toz şeker. Ne kadar şeker?
Bir yudum.
Bir bardak.
Hı hı.
Hı hı mı?
Hı hı.
Evetse dokun.
Evet.
Heh. Lina. Ay pardon. Lina.
Efendim.
Bir bardak şeker.
Bir bardak. Bir bardak şeker.
Çay karıştırma. Heh, aferin.
Şeker.
Aferin.
Bir dakika dur. Getirdim bardak ve şekeri.
Bardak.
Burada.
Tamam.
Al bu kaşık.
Bir bardak. Bakayım bardağa. Oo, büyük geniş bardak gelmiş.
Hı hı.
İyi miyim?
Hı hı. Hı hı.
He?
Güzel diyor.
Güzel diyor. <laughs> Bizim işimiz var ya. Bugün zor bir gün olacak. Koyuyor muyum?
Hı hı.
Allah! Gitti mi? Taştı mı? Tamam mı? Buraya dokununca tamam. Kafama dokununca da hayır olsun.
Karıştır.
Tamam. Evet.
Çırpıcı diyor galiba.
Heh, çırpıcı diyor. Çırpıcı mı? Evet. Köpük köpük olana kadar çırpıyoruz.
Hayatımın en güzel pastasını yapacağım. <laughs> Öteki malzemeyi söyle şimdiden.
Hı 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 hı.
3, 4.
Kaşık.
Kaşık. Kaşık.
Hı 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 hı.
Ne?
Süt, süt.
Bunu o yüzden mi tutuyorsun? <laughs> Lina süt dedi, duydun mu? 4 Lina. 4 kaşık.
Ha, 4 kaşık tamam.
Kaşık. 4 kaşık süt getir.
Büyük kaşık mı?
4.
Tamam. Sütün kapağını açtım.
Tamam.
Oldu mu? Köpük köpük oldu mu? Lina, beyaz mı rengi?
Efendim?
Renk. Renk.
Renk, renk, renk.
Renk. Beyaz mı? Beyaz.
Hafif sarı böyle. Auram eserse bir şekerim tutarım, istediğim adalet çekerim. Ben tekime hepinize yeterim, gerektiğine beterim. Benden bir tane daha yok.
Ne kadar harikayım ya.
Bir tane daha yok. Ben tekime muadilim yok.
Hiçbir yerde taşma var mı?
Yok baş.
Şeker var biraz.
Efendim?
Yok bir şey. Kaşık, kaşık.
Bu süt. Kaşık bu. Büyük kaşık.
Ben bunu şimdi nasıl ölçeceğim?
Benim girdiğim ben oyunun auramı.
Lina, bak dökmeyeyim.
Efendim?
Buraya bak.
Tamam bakarım.
Hı hı hı.
Yeter yeter yeter.
Oldu mu?
Dök.
Hı hı.
Bir oldu. 2 2 2.
Evet.
Anne.
3,
Tamam.
4,
Hı
2, 3.
hı. Hı hı. Kaşık.
3 kaşık.
Hı hı.
Tıtı ne ya?
Hı hı.
Kakao. Kakao. 3 kaşık.
3 kaşık.
Heh, kakao.
Ne?
Kakao. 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 Kakao.
Kakao.
Kakao ha?
Tamam.
Kakao. Yeni kaşık. Ay, Lina. Lina.
Buradayım.
Heh, yeni.
Rengi beyaz.
Bundan yeni yeni.
He, yeni kaşık.
Pis he? Allah, bugün işimiz var anlaşıldı.
Al. Ben açayım, ver.
Bağırma. Bakın şimdi nasıl ayarlayacağım. Dur. Heh.
Çok oldu. Tamam oldu.
Şöyle sıra.
Oldu tamam.
Oldu mu? Heh.
Dök dök.
1. Bu zaten 3 kaşıklık kakao paketi bence. Küçük. 2. Evet, 3 kaşıklık paket bu.
Dök.
O yüzden hepsini döküyorum. Dünyanın en kolay, en güzel pastası.
Hı
1, 1, paket, paket.
hı. Hı hı.
Bir paket un. Bir paket kabartma tozu. Lina, Lina.
Efendim.
Bir paket.
Bir
Paket.
paket, paket.
Heh, paket. Kabartma,
Kabartma.
Kabartma tozu. Tozu.
Tozu, tozu, tamam.
Kabartma tozu. Bir paket kabartma tozu.
Tam olduğu yere dök, dök.
Çürüdü. Elime geldi hissettim.
Oldu, oldu, oldu.
Tamam. Kesin vanilya. Vanilya. Dokun. Heh, tamam. Vanilya. Vanilya.
Papatya.
Kimyon.
Kimya, kimya.
Vanilya.
Vanilya mı?
Hey, vanilya. Kabartma tozu, vanilya, hani bunlar arkadaş ya. Lina'cığım doğru yere gidiyor değil mi? Lina. Şşş.
Efendim.
İçinde mi?
Ne?
İçinde mi? Tamam.
Güneş açmıyor, telefonu da hiç açmıyor.
Ne bu ya?
Bir yere kaçmıyor, gözümden de kaçmıyor.
Su bardağı, bir su bardağı. He?
Kalırsın buradan ya da bir ses duyarsın oradan.
Un. Un. Lina.
Efendim.
Un. Un. Un.
Un.
Un. Heh. Aferin kızıma. Kaşık.
Tarçın.
Kaşık, kaşık.
Kaşık, kaşık.
Heh, bu temizmiş, gel gel.
Burada güneş açmıyor, telefonu da hiç açmıyor.
Bilmiyor. Getirmeye gitti. Un.
Al.
Ne? Öyle olmaz, ben öyle anlamam ya. Elimle dokunmam lazım herhalde kaşığa. Heh. Alttan tut diyor. Alttan tutarsam nereye gittiğini nereden bilebilirim? Şimdi yakaladım.
Oldu, oldu. Oldu, yeter, yeter, yeter. Bir diyor, bir diyor.
Ne diyor?
Tamam oldu, yeter, yeter.
Oldu mu? Sıfır. Ha, mikser, mikser, mikserimi verin.
Sana taparım, ne seni ararım, ne trip atarım.
Burada ya. Ne oldu?
Dur diyor.
Ne? Tamam mı? Ne tamamı bu? Bir saat çırpılacak ya. Oo, ağzıma girdi. Lina müziğinin sesi buraya kadar geliyor. Keşke şu iş bende olsaydı. Hasta hasta bana bu işleri yaptırıyorsunuz ya. Ne? Ha, tepsi gelmiş. Bitti mi bu? Bu bitti mi? Tamam. Heh. Ya bunun içine döküp yağlıyorum. Lina, Lina, fırça.
Efendim? Tamam, tamam, ben de onu alıyordum.
Fırça. Azıcık dökmem lazım. Dur deyin. Tamam mı?
Dökmedin. Ya dök.
Oldu mu? Dökmüyor muyum? Oldu mu?
Tamam yeter.
Tamam mı? Çok olmasın. Ver.
Yapma.
Ne? He?
Biraz daha dök yağı.
Az mı? Dur bakayım. Hayır hayır, bu yağ buna yeter. Bak ben hissediyorum. Kör gözümle bile daha iyi anlıyorum. Ah, beni sinir etme. Ya ne yapıyor bunlar ya?
Tamam yeter artık.
Hey, fırın aşamasında mıyız? Fırın mı? Ne diyorsunuz? Fırın değil mi?
Evet, evet, fırın.
Tamam, fırını şimdi açman lazım.
Bunu onu dökeceksin.
Ben mi pişireceğim?
Tek onu dök.
Dur döküyorum. İnşallah güzel yere gider.
Dökme.
Kaşık verin, sıyırmam lazım.
Ben yapacağım.
Kaşık. Dışına mı taştı? Ne diyor ya? <laughs> Sinir oldum ya. Heh, yap kızım. Aferin. <laughs> Şöyle yayacağız. Ortası mı kabarık? Burası daha kabarık sanki. Değil mi? Şöyle mi gelecek? He? Evet mi?
Evet.
Evet.
Tamam bitti.
Saate bak.
Ne olma.
Kaç dakika tutulacak? Ben niye ona böyle konuşuyorum? Sanki o kulak saat.
30 dakika.
30 dakikaysa 8'i 20 geçeye kadar bu kalacak.
Bir de sosu.
Sos.
Hı hı.
Çikolata sosu. Ocağa gidiyorum.
Hı hı.
Sen beni götürüyorsun, babam bizi çekiyor artık. Tut beni. Oraya gidiyoruz ikimiz. Dur yavaş.
Dokunma.
Tencere.
Tencere.
Küçük. Bakayım.
O çok büyük.
Oo, bu büyük.
Hı.
Taner ocağı açın.
Açıyor babam şu an, bir dokunma tencereye.
Açmadan malzemeyi söyleseydiniz. Ne? Malzeme ne? Tamam ha, sostu doğru. Bunun üstüne süt. Ne kadar süt? Ne?
İki.
2 diyor.
Lina ver. 2 bardak.
2 bardak.
Su bardağı mı? Buçuk mu?
2 su bardağı.
2,5 su bardağı. Bu yandı. Ocağın altını kapatın. Ocağın altını kapatın. Bu ne?
Süt burada. Açıldı. Tenceren orada.
Tamam.
Döküyorsun şu an. Döktüm, bitti. Bitti. Al sütünü.
Bardak.
Bardak burada.
Ay ne kadar zor bir şeymiş ya.
Dök bunu.
Hiç böyle hayal etmemiştim. Siz o kadar...
Anne eğer yere dökersen. Tamam dur dur dur.
Doldu mu?
Dök. Dök.
Arkadaşlar sizin isteğiniz üzerine çekiyorum bu videoyu. Gerçekten de çok zormuş. Siz eğleniyor musunuz?
Dur.
Tamam mı? 2.
Dök.
Bıçağa iyi bakmanız lazım.
Buçuk, buçuk, buçuk.
Ne oldu?
Allah seni.
Ya ne yaptım?
Yere döktün.
Silin. Dur de.
Tamam dur.
Tamam mı?
Dök. Oldu. Tamam.
Lina bak bunun ha dur. Ay bu ne, bir yere takıldım.
Bir dakika.
Döktün, döktün.
Tamam çık.
Lina.
Çırpıcı.
Çırp he.
Al.
Şimdi ocağı açın.
Silelim öyle açalım diyor.
Tamam. Ocak ötüyor. Ya çıldıracağım.
Oldu.
Mı? Sola mı? Oldu mu? Bu kaynayınca bana söyleyin. Taner, zor işmiş. Nasıl bir pasta çıkacak çok merak ettim. O benim kekimin içinde hortular kaldı mı? Tertemiz yaptın mı? Aferin bana be. Ben niye sana böyle davranıyorum ya? Sanki hep seni sağırla karıştırıyorum. Ver bakayım. <laughs> Lina senin işin çok zevkliymiş ya. Şarkın da güzel.
Buhar çıkıyor.
Göbek atması lazım bunun.
Ha.
Bunun adını niye ağlayan pasta koymuşlar mesela? Zaten herkes ağlıyor bu krizde. Gülen pasta koysalarmış ya, pastayı bile ağlatmışlar. Ay çok güzel koktu. Aferin be Rukiye.
Pembe güzel var.
Lina.
Efendim.
Anandan aşçı mı doğdun Lina?
Anandan aşçı mı doğdun Rukiye?
<laughs> Konunu anlamamışsın ama neyse, doğruyu söyledin sen. Lina, göbek atıyor mu bu?
Göbek atıyor mu? Bakayım.
<coughs> Ama sertleşti, göbek atması lazım.
Yok daha yok.
2 dakika mı?
Evet.
Heh, 2 dakikaya tamammış bu iş. Nasıl anlarım ya? Lina neredesin? Lina. Lavaboya gitti.
Ay ne oluyor be?
Aa, ne yapıyorsun sen orada? Yandı mı? Taşıyor mu? Çek tencereyi tek. Tencereyi çek. Elim yanacak. Şimdi bunu soğutacağız ama bunu balkona götürmen lazım. Onu ben götüremem. Düşerim, yanarım. Olmuş mu? Dakika tamam mı? Hadi tepsimizi alalım. Ay nasıl yaptım acaba? Güzel oldu mu ki Lina? Bir bakın Lina.
Çok güzel kokuyor.
Neredesin? Geldi mi? Tepsiye dokunmayın, sıcak. Neredesin Taner?
Tamam buradayım.
Ben onu tepsiyi getireyim.
Tepsi nerede? Ya hadi sene yanacak ya.
İyisi.
Süt.
Hı hı.
1.
Hı hı.
1,5.
Süt.
Süt. Bardak.
Hı hı.
Heh, Lina.
Efendim.
1 buçuk.
Bir. Buçuk, buçuk, buçuk.
1,5. Heh, bardak.
Su bardağı mı?
Heh, süt, süt, süt.
Tamam. Süt, süt, tamam.
Buna dokunmayın, dikkat et, sıcaklık üflüyor.
Bardak burada.
Tamam. Bu nasıl bardak?
Süt mü?
Bu küçük. Bu küçük ya, bu sıcakken dökülür. Heh, Lina gelip de bana gösterecek hala.
Ne? Şu tarafa mı? Bu tarafa mı? Heh. Eşit olması lazım. Düzgün. Düzgün. Ne?
Ya aynı yere dökmesene.
Şöyle mi geleyim?
Eridi.
Ne yeri diye? Oluyor mu? Rastgele döküyorum.
Her yere aynı yere döktün. Olmuyor, aynı yere döküyorsun.
Ya nereye dökeceğim? Göstersenize. Bu tarafa mı gideyim? Heh. Şöyle mi? Lina beni sar.
Tamam yeter, her yere attın.
Hii.
Dökülmedi çünkü bitti.
Şimdi oh be! Dinlenme molasındayız, çıkar.
Çikolata.
Oh be! <laughs>
Çikolata diyor Lina da. Bu da soğuyacak. Müthiş yapmışım. Vallahi ben bu işi biliyorum ya. Hale bak ya.
Krem şanti?
Krem şantiyi öncesinde yaptım ben. O çok basit bir şey olduğu için hemen hızlıca sütle krem şantiyi çırpıp kaldırdık, bu kadar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tepsimiz buz gibi olmuş. Krem, krem.
Ne?
Ay nasıl tarif edeceğim ya? Dur.
Krem.
Ha, krem şanti buzdolabında.
Buzdolabında.
Krem şanti beyaz.
Krem şanti. Tamam.
Beyaz.
Beyaz.
Tabak. Tabak. Lina.
Ya anne anladım.
Orada mısın? Tamam, tamam. <laughs> Ben burada anlatıp duruyorum. Söylesene çocuk alıyor diye. Attığım yerin doğru olması lazım.
Koy. Anne hep aynı yere attın.
Şöyle. Şöyle bırakıyorum ya. Peçete. Bak.
Tamam.
Bak.
Yala.
<laughs> Sen yala.
Ne?
Sen.
Ya kendi krem şantiyin.
Peçete. Elime bak. Peçete.
Ne?
Al. Ne yapayım anlamıyor ya. Lina. Sil. Saçımda da mı var? Temizle.
Hayır. Anne sakın. Kremanın içine de alacaksın. Ay dokunma.
Lina. Ay ben şimdi spatulayı nasıl anlatacağım ya? Spatula.
Ne?
Spatula. Ben alayım ya. Bu anlamayacak. Tamam. He? Tamam.
Ben yapacağım. Ya anne lütfen ne olur. Anne olmuyor işte, onu diyorum, ver.
Olmuyor mu?
Ya olmuyor, ver. Şurayı yap.
Mı? Ne yapmam lazım Lina?
Ver ben yapayım.
Al ya. <laughs> Vallahi sinir geldi ya. Ağlayan pasta diye boşuna koymamışlar adını. Hem ağlıyor hem ağlatıyor ya.
Düzeltiyorum. Evet oldu.
Arkadaşlar çekmeyi unutmuşum çikolatayı dökerken.
<laughs> Ama Lina bana çok güzel yardımcı oldu. Bunun sürümü çok önemli işte. Siyahla beyazın karışmaması lazım.
Harika gidiyorsun anne, devam.
Helal olsun o zaman bana.
Çok güzel, yavaş yavaş. Dur, o bir yana kay, yana. Heh, aynen, evet evet.
Beyaz.
Çok güzel gidiyor. Dur, şura kaldı, ver.
Rütuşunu da sen geç.
Oldu, bitti, kül oldu.
Lina. Bıçak.
Fırça.
Bıçak.
Bıçak.
Heh, bıçak uzun. Hazırım.
Harika yaptın.
Çok iyi ama yani çok bulaşık.
Ay, tadına bakmak istiyorum.
Çok bulaşık görünüyor ama gerçekten güzel. Aferin bana ya.
Şu an canım o kadar çekti ki.
Yani şimdi bunun saat 10'a 20 var arkadaşlar. Bunun da 2 saat dolapta beklemesi lazım. Biz bunu saat 12'de devam ettiremeyeceğimize göre biz bunu şöyle köşesinden keselim. Tadına bir bakalım. Nasıl olmuş? Kalanını dolaba koyarız. Hadi Rukiye'm, sana güveniyorum. Çok güzel bir şey çıksın.
Uf.
Artık gözler açıldı.
Allah.
Direkt bana şuradan bir şam fıstık tozu ver bakalım.
Şamslık tozu.
Tamam, kapat.
Ben dökeyim mi onu da ya? Her şeyi sen yaptın.
Ortasına, ortasına. Şöyle bir çimdik alıp ortasına bırakıyorsun.
Sen biliyorum biliyorum şimdi.
Oh be, bağırmayı kestin. Ne yaptın? Ortaya bırak dedim, her yerine döktün.
Tamam.
Neyse dök, bir şey olmaz. Ağlıyor, boşuna ağlamıyor bak. Çıkana bak. Harika, güzel değil.
Oh my god, a pencil.
Oh my god, pencil ne ya?
Sen diyordun ya.
Bakıyorum. Ben de bakayım. Donunca daha da güzel olacak.
Donunca müthiş olacak.
Bu hafif olmuş.
Hı hı.
Harika.
Gözü kapalı yaptım be.
Ye kızım ye, afiyet olsun.
Çok güzel.
Kaç puan veriyorsun Lina'cığım?
Ben 10 üzerinden 100 veriyorum. Harikaydı.
Gerçekten ben de 10 üzerinden 100 veriyorum. Yok, 10 üzerinden 9 veriyorum ben. Çünkü şu kenarları çok pis kalmış.
Evet, görmediğim için.
Onu böyle bir peçeteyle temizlememiz lazım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz like atıp
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz fıstıklarım.
hoşçakalın. Bay
Hoşçakalın.
Bay bay.
bay.